Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, bugünkü vaazımızda imanın esasları hakkında konuşacağız. Bunlardan anlatmaya çalışacağız inşallah. Allah Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde bizleri anlatırken ilk önce kendisinden razı olduğu, kendilerinden hoşnut olduğu kulları sıfatlarken iman sıfatıyla sıfatlamıştır. Öyle ki Bakara suresinde Elif Lam Mim, Bismillahirrahmanirrahim, Elif Lam Mim, Allah bu kelimelerden, harflerden muradını daha iyi bilendir. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Bu öyle bir kitaptır ki bunun Allah katından olduğunda tek bir şüphe yoktur. İşte hüdellil muttakin indiriliş sebebi ise takvalı kulların, Rabbinden korkan kulların, Rabbine karşı huşulu olan, saygılı olan kulların hidayete ermesi için indirilmiştir dediğinde muttaki kullarını sıfatlamaya başlamıştır ve şöyle sıfatlamıştır. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar ki gaybe iman edenler, ederler. Yani görmedikleri şeylere iman ederler. Yeter ki o görmedikleri, şahit olmadıkları şeylerin bilgisi sahih kaynaklardan, doğru mercilerden kendilerine ulaşmış olsun. Buna binaen bizim bu ayeti cellede gösterdiği gibi imam, inanmamız gereken şeyler vardır. Peki inanmamız gereken şeyler nedir? Bunu da biz Cibril Emin diye, hadisi diye meşhur olmuş hadisimizde Cebrail Aleyhisselam'ın peygamberimizle olan diyaloğundan, konuşmalarından, aralarında geçen söz, söyletiden şu şekilde öğreniyoruz. Biliyoruz ki bir ara Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eshabıyla birlikte otururken Cebrail Aleyhisselam güzel bir insan suretiyle beyazlar içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir ve kendisine önce sorar, İslam nedir? Peygamberimiz İslam'ın ne olduğunu anlattıktan sonra doğru söyledin diye bir de tasdik eder. İşte bu konuşma esnasında Cebrail aleyhisselam Peygamberimize şu soruyu da sorar. فَأَخْبِرْنِي عَنِ الْاِيمَانِ. Bana imandan da haber ver, nedir diye sorar. Peygamberimiz buna cevap olaraktan en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi diye cevap verir. O yine sadakte, doğru söyledin der Cibril Emin. Burada bizim bu hadisten amentü diye sonra herkesin amentü duası olarak öğreneceği iman esasları zikredilmiş, öğretilmiş olur. Şöyle ki bizim amentümüz bu hadisten binaen şu şekildedir. Amentü, ben iman ettim, billahi, Allah'a. Bizden iman olarak, iman esası olarak ilk istenilen şey zaten Allah'a inanmaktır. Ama Allah'a inanırken Allah Zülcelal Hazretlerinin kendisine nasıl inanmamız gerektiğini istediği gibi inanmaktır. Yoksa herkesin kendisine göre bir ilah, Allah inancı mevcuttur. Müşrikler dahi Allah'a inanmaktaydılar ama ona ortaklar koşarak inanıyorlardı. Bizler ise İslam'ın bize öğrettiği şekilde Rabbimize inanmamız bizden istenir. O yüzden ne buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? İman yetmiş küsur parçadır. Onun en yüce olanı ise La ilahe illallah'tır. İşte biz Allah'ın varlığına ve birliğine inanmaktır dediğimizde ondan başka bir ilah olmaksızın inanmak, onun hükmünün üstünde bir hüküm bulunmaksızın ona inanmak, onun söylediğinin, emrettiğinin en güzel olduğuna inanarak Allah'a inanmak, onun yasaklamış olduğu şeyin yasaklanması gerektiğini bilerek Allah'a inanmak. Peki Allah'a iman konusunda Rabbimize nasıl inanıyoruz, onu nasıl bileceğiz? Biz tabi Rabbimizi sadece Rabbimizin bize öğrettiği kadar bilebiliyoruz ki Allah Zülcelal Hazretleri bize kendisini sıfatlarıyla tanıtmış, bildirmiştir. Biz de o sıfatlar ile Rabbimizi bilebildiğimiz şekliyle ona iman ediyoruz ki Rabbimizin iman esaslarında, kayıt ilminde iki çeşit sıfatlarının bulunduğu bize öğretilmiştir. Bunların bir kısmına zati sıfatlar diyoruz. Diğerlerine ise subuti sıfatlar diyoruz. Zati sıfatlardan kasıt zatına munhasır olan sıfatlar, başkasında bulunmayan sıfatlar. Subuti sıfatlar dediğimizde ise yokluğu Allah Zülcelal Hazretleri hakkında düşünülmeyen, o yüzden o sıfatın Rabbimizde sabit olduğu sıfatlardır. Zati sıfatlar vücut, kıdem, baka, vahdaniyet, muhalifetun lil havadis, kıyam bi nefsi dediğimiz altı sıfattır ki vücut var olması, ama buradaki varlık vacibül vücut. Yani yokluğu düşünülemeyen, varlığı zorunlu olan bir varlıktır ki, varlık demektir ki bu sadece Allah Zülcelal Hazretlerine ait bir sıfattır. Onun dışındaki her şeyin yok olması mümkündür. Kıdem evvelsiz olması, Allah Celle Celaluhu'ndan bir başkası için bu da söz konusu değildir. Baka sonsuz olması, yine Allah Zülcelal Hazretlerinden başkası için sonsuzluk söz konusu değildir. Müminlerin veya günahkar kulların cehennemdeki ebediyetleri Allah'ın iradesine bağlı bir ebediyettir. Ama onların sonsuzluğu vücubi gerekli değildir. Allah'ın iradesi öyle olduğu için o şekilde ebedi kalacaklardır. Ama Allah Celle Celaluhu'nun ebediyeti vücubi, zorunlu ve olmazsa olmazdır. Kıyam bi nefsihi, vahdaniyet tek ve bir olması Allah Celle Celaluhu için bir ikinci düşünmek mümkün değildir. Muhalifetun lil havadis, Allah Celle Celaluhu hiçbir şeye benzemez. Onun için onun nasıl veya ne şekilde, künhü nedir, mahiyeti nedir gibi sualler, tefekkürler yapılmaz. Sualler sorulmaz, tefekküre bu hususta dalınmaz. Bizim Rabbimizi düşüneceğimiz şekil veya alan Allah Zülcelal Hazretlerinin ayetlerini ve isim ve te- sıfatlarının tecellilerini düşünmek, onlarda tefekkür etmektir ki Allah Celle Celaluhu Kur'an'ında da buna tefekkür için bizleri teşvik etmiş, bizleri ona yönlendirmiştir. Kıyam bi nefsihi, Allah Celle Celaluhu'nun hiçbir şeye ihtiyaç duymayıp kendi nefsiyle kaim olmasıdır ki bu da yine Rabbimize has, ait olan bir sıfattır. Ondan başka ne varsa hepsi Allah'a muhtaçtır.
Subuti sıfatlara gelince hayat, diri olması, ilim, her şeyi bilmesi, semi, her şeyi işitmesi, basar, her şeyi görmesi, irade, dilemesi, kudret, dilediğine güç yetirmesi, kelam, konuşması, tekvin, yaratması. Bunların da zıttı Allah Zülcelal Hazretlerinde düşünülemeyeceği için bu sıfatlar Rabbimizin hakkında sabit olmuştur. Rabbimizi biz bu şekilde bileceğiz, bu şekilde inanacağız ve ondan başka hiçbir ilahın olmadığı inancını bütün kalbimize yerleştirdikten sonra bütün fikirlerimize genişlettireceğiz ve bütün azalarımızda, bütün hallerimizde, bütün işlerimizde bu fikir doğrultusunda hareket eyleyeceğiz. İkincisi ise meleklere iman. İmanın esaslarından ikincisi Allah'ın meleklerine imandır. Allah Zülcelal Hazretleri kendisi nurdan halk ettiği varlıklar vardır ki bunlara melek denmektedir. Meleklerin cinsiyeti yoktur. Onlarda dişilik ve erkeklik diye bir şey söz konusu değildir. İslam prensipleri dahilinde bizim küçüklükten beri yanlış bilgilendirilmemizle yanlış bilgiler kendi altyapımız hasıl etmiş olabilir. Bu da nedir? Melek deyince bizim aklımıza dişi, bayan bir aa, nesne hayali kafamızda oluşabiliyor. Bu böyle değil. Meleklerde cinsiyet söz konusu değildir. Nurdan yaratılmışlardır. Yemek, içmek, uyumak gibi acziyetleri bulunmayıp daima Allah Zülcelal Hazretlerine ibadet eden, ibadet etmekten haz alan, yorulmayan, bıkmayan varlıklardır ki daha gökler yaratılmadan Allah Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu melekler vardır. Ve onlar Allah Celle Celaluhu'nu tesbihte ve ona itaatte, ona e, namaz kılmakta, ruku etmekte, sücu, e, teşehhüd gibi, gibi namazın evrelerini ona ibadet olarak sunmakta ve bezginlikte göstermemektedir. Üçüncü olarak da Allah Zülcelal Hazretlerinin kitaplarına iman da imanın esaslarındandır. Her müminin iman etmesi gereken esaslardan bir tanesidir. Biz Allah'ın varlığına ve birliğine, onun eşi ve benzeri olmadığına inandığımız gibi, onun meleklerinin olduğuna inandığımız gibi, onun göndermiş olduğu kullarına doğru yolu bildirmek, onları cennete, cemali ba kemaline ulaştırmak için direktiflerini içinde barındırmış olduğu kitaplarının olduğuna da iman etmemiz imanımızın gereklerindendir. Bildiğimiz üzere dört büyük kitap indirilmiştir. Bunlar sırasıyla Tevrat Musa Aleyhisselam'a, Zebur Davud Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a ve Kur'an-ı Kerim bizim kitabımız ki o da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiştir. Bunun dışında ise yüz sahife indirilmiştir. Bunlardan on tanesi Adem Aleyhisselam'a, otuz tanesi İdris Aleyhisselam'a, elli tanesi Şit Aleyhisselam'a, diğer on tanesi de İbrahim Aleyhisselam'a indirilmiştir. Bizler bu şekilde kitaplara da iman ediyoruz ama indirilenlere iman ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'imize iman ediyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim bozulmamıştır, tahrif edilmemiştir. Kendisi son kitap olup diğer kitapların hükümlerini kaldırmıştır ve kıyamete kadar hükmü geçerli olan Allah Celle Celaluhu'nun kitabıdır ve ondan önceki ise indirilmiş olan kitaplara da iman ediyoruz. Ama şu anda elde bulunan Tevrat, Zebur ve e, ve İncil, onların kitab-ı mukaddes dedikleri kitaplar tahrif edildiği için onlara iman etmek gibi bir şey söz konusu değil. Ve imanımızın dördüncü esasına geldiğimizde peygamberlere imandır. Peygamberleri Allah Zülcelal Hazretleri kullarını hidayete erdirme ve onlara bilgilerini tebliğ etmek için görevlendirmiş olduğu kulları arasındaki insanlardır ve bizler bütün peygamberlere iman ederiz. Allah Celle Celaluhu'nun tüm peygamberlerinin peygamberliğini kabul eder ve onların peygamberliğine iman ederiz. Ama peygamberlerin ilki Adem Aleyhisselam, sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmasıyla birlikte biz son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabiiz, onun ümmetiyiz. O son peygamber olduğuna inanırız. Onun dininin bütün dinlerin hükümlerinin kaldırdığına iman getiririz ve bu şekilde diğer peygamberlere de iman etmekte bir adım bile geri atmayız. Beşinci olarak iman esasımıza geldiğimizde ise kadere imandır ki kaderin hayırlısının da şerlisinin de Allah'tan olduğuna biz iman ederiz. Bu Allah Celle Celaluhu'nun kader dediğimiz iman kısmımıza geldiğimizde burada bazı tereddütler veya düşünce eksiklikleri meydana gelmiş bulunabiliyor. Ama şöyle düşünmemiz gerekirse kısaca anlatmak hususunda Allah Zülcelal Hazretleri ilim sahibidir. Her şeyi bilmektedir. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. O dünümüzü bildiği gibi, bugünümüzü bildiği gibi yarınımızı da bilmektedir. Ve bizim Nasıl ki dün yaptıklarımız yazılmışsa, bugün yaptıklarımız yazılmışsa, yarın yapacak olduklarımız da Allah Celle Celaluhu'nun o kuşatmış olduğu ilim sıfatıyla ilmen yazılmıştır. Şöyle ki ben bir kulumu yaratacağım, o kulum kendisine vermiş olduğum iradeleri şu hususta kullanacak diye ilmen yazılmıştır. İlmen yazıldığı için biz sorumluyuz yaptıklarımızdan. Zira emir ile yazılmamıştır, yapsın diye yazılmamıştır. Allah Zülcelal Hazretleri kendisine vermiş olduğum iradeyi bu şekilde kullanacak diye yazdırmıştır. Bunu yazdırmasındaki hikmete gelince ilminin bunu nasıl kuşattığını şahitler ile ortaya koymaktır bir hikmeti. Diğer bir hikmeti ise Allah Celle Celaluhu'nun rahmetini bize göstermesidir. Zira Allah Zülcelal Hazretleri ilmiyle de bizi yargılayıp işte bunlar cehennemliktir, bunlar cennetliktir diyebilip bir kısmı cehenneme, diğer bir kısmı cennete koyabilir ve kimse de ona adaletsizlik yaptı diyemezdi. Zira Allah'ın ilmi hakikatten şaşmaz, doğrunun ta kendisidir. Ama Allah Celle Celaluhu bizleri ilmiyle yargılamak istemedi, bizleri ameliyle yargılamak istedi, şahitler de bulunsun istedi. Onun ilminin ne kadar hakikat olduğunu ve bu ilme herkesin şahit olması gerektiğini göstermek için bu şekilde bize bu kader inancı çerçevesindeki yaşam tarzını bahşeyledi. Ve bu şekilde bizler de kadere iman ederiz. İyiyi de yaratan Allah'tır. Yaratma konusunda kötüyü de yaratan Allah'tır deriz. Kötünün yaratılması kötülük değildir. Kötülüğün, yapıl, yap, kötülüğün yapılması kötülüktür deriz. Zira kötülük dahi birçok hikmete göre binaen yaratılmıştır. Zira kötülük yaratılmasaydı Ebu Cehil'in Ebu Cehil olduğu tes tespit edilemezdi. Bu dahi bazı kötülerin, kötülüklerin yaratılmasını hikmet ile yaratıldığının bir delili olur. Son olarak da ahiret inancı esası vardır ki bizler öldükten sonra dirileceğimize, dirildiğimizde, dirildikten sonra dünyada yapmış olduklarımızın hesabını vereceğimize, hesabı verenlerin sırattan geçip cennete ulaşacağına, hesabı geçemeyenlerin de Allah cümlemizi muhafaza eylesin, sırattan geçemeyip cehenneme düşeceklerine iman ederiz. Zaten ahiret inancı mantığın da en gerekli gördüğü inançlardan bir tanesidir. Zira ahiret inancı olmazsa yaşam boş demektir, abese çıkmak demektir. Zalim için yaratılmış bir dünya, mazluma eziyet için yaratılmış bir alem anlamına gelir dünya. Ama ahiret inancıyla her şey Hikmet ile olduğu anlaşılıverilir ki mazlum hakkını alacak, dünyada azıcık çekmiş olduğu cefanın ahirette ebedi karşılığını bulacak. Zalim ise o zulmünün vebalini mutlaka bir yerde, bir mahkemede görüp alacaktır. İşte bu ahireti yok demek mümkün değildir. Kim için? Akıl sahibi olanlar için. Zira o zaman dünya güçlülerin dünyası olur, dünya zalimlerin dünyası olur, dünya mazlumların zindanı olmaktan başka bir şey olmamış bulunur. Ama Allah Celle Celaluhu'nun hikmetine ise böyle bir yeri yaratmak uygun düşmez. O yüzden ahiret vardır. Bu ayetlerle tespit olduğu gibi akıl da bunu gerektirmektedir ve buna göre herkesin kendi hayatını nizama alması, düzenlemesi gerekir. İşte bir Müslüman Allah'ın varlığına ve birliğine inandığı gibi onun meleklerine de inanır, onun kitaplarına da inanır, onun peygamberlerine de inanır. Kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğunu bilerek kadere de iman getirir ve ahirete de iman ederek hayatını bu inanç sistemi üzerine oturtturur ve ona göre düzen ve tertibe sokar ve fiillerini o şekilde eyler. Kötülükten bunlar kendisini alıkoyarken iyiliklere kendisini sevk eder. Rabbim cümlemizi tam manasıyla imanı kemale, imanda kemale erenlerden eylesin. İmanın en üst makamı olan ihsan makamına çıkmayı cümlemize müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.